Sıkı tutun düşeceğiz. Aa, evet. Abi ya biliyor musun bulutun içinden geçeceğiz.
Dur daha belli değil. Oo daha nereye gidecek ulan Laçin?
Woo, woo.
Gerçekten oğlum.
Anne ben ondan korkmam ki.
<laughs> Laçin korktu Laçin. Korkma oğlum ben bundan yana.
Ben burada da
Rengi gitti rengi.
Selma Kenan
çok çıkıyormuş ola.
Ömer.
Ömer.
Nasıl Ömer?
Yunus.
Taraftan benim kafam mı karıştı?
Yunus.
Ya kara düşsek ya ya yüzü.
Bak ne kadar kar yağmış bak burada bak yerler bambayaz.
Oo evden uzaklaşmışım.
Yes.
O baba ev. <laughs> Ev göz gibi oldu. Ev, ev gözden küçük.
Oo nereye çıktı oğlum?
Küçük gibi ev.
Emine.
Aa küçük küçük var ya.
Evet o dağa Türk bayrağı asmışlar.
Buz, tut, buz tutmuş.
Hadi sıkı tutun.
Ama bir şekilde şeydir. Al.
Evet sıkı tutun düşmeyin.
Taşa yarası bir şey.
Sıkı tutun düşmeyin.
Oo, evlere bak nerede kaldı Laçin? Ulan Bursa'da yaşanacak yer gözü bu şey ulan.
Sıkı tutun.
İzmir'de bir şey yok yazacak yer yok.
Çünkü gideceğiz de hemen hızlı gideceğiz.
Ola ne İzmir'de nereye girdik ki?
Bak nasıl geliyor?